Merhabalar herkese. Arkadaşlar bildiğiniz üzere 10 aboneye geçtik. Ama daha fazlası olabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup ve beğenebilirsiniz. Bu komik videolara daha çok video çekiyorum. Böyle videoların devamı için beğenebilirsiniz. Bildiğiniz üzere Yusuf Yıldırım hesabını kullanıyorum. Ona bir beğeni atabilirsiniz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere daha çok video atmaya çalışıyorum her gün. 2 tane video attım. Yusuf Yıldırım kanalından izleyebilirsiniz. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlara yazabilirsiniz nasıl olmuş. Kötü mü, iyi mi? Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Ben daha yeni başladığım için biraz küçüğüm. Yeni başladım. Daha 10 aboneyiz. 549 izlenmem var toplamında. İyi.